Herkese merhaba. Ben Sinan Atiş, Balparmak ailesinin lojistik müdürü olarak görev yapmaktayım. Öncelikle bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Balın serüveni aslında lojistiğin detaylarını en doğal haliyle anlatır. Arıdan kovana, kovandan sofraya. Tüm bu aşamalarda lojistiğin her detayını görmekteyiz ve aslında lojistiğin de tam da kendisidir. Arıların çalışma sistemine baktığımızda peteklerin altıgen yapısıyla maksimum depolama kapasitesine, çiçeklerden alınan polenin kovana taşımasındaki organizasyonel yapısına baktığımızda aslında en verimli nakliyeyi görüyoruz. Tüm bunlar bize arıların aslında olağanüstü bir lojistik mühendisler olduğunu gösteriyor. Yani bizim lojistik ilhamımız arının kusursuz ekosisteminden başlıyor. Bu yüzden bu ödül bizim için çok kıymetli ve anlamlıdır. Bizi bu ödülle layık gören herkese teşekkür eder. Bu ödülü alan marka ve diğer yönetici arkadaşları da tebrik ederim. Teşekkürler.